Herkese merhaba, ben Elif. Bu videomda size bu görmüş olduğunuz ütü ile yapışabilen baskıların nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok basit ama çok dikkat gerektiren bir uygulama bu. O yüzden videosunu çekmek istedim. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle bu bluzumun üzerine yapıştıracağım. Ben denedim. Nereye denk gelmesini istediysem oraya bir işaret attım. Benim baskım bu şeffaf baskıdan olacak. Diğer gösterdiklerim şeffaf değildi ama aynı baskı türleri. Şimdi bluzumun burayı işaretlediğim yerine tam altına sert bir şey yerleştirmemiz gerekiyor. Ben defter kapağını daha uygun buldum. Elimde o vardı şu anlık. Ütü masası yumuşak olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden sert bir şey daha iyi olur. Defteri bu şekilde altına yerleştirdim ve düzelttikten sonra baskımı düzgünce yerleştiriyorum. Yamuk olmamasına dikkat ediyorum. Şimdi baskımın üzerine bir tülbent koyuyorum. Ütü baskıya zarar vermesin diye. Ütümün buhar ayarını kapatıyorum ve içindeki bütün buharı bitiriyorum. Sakın buhar yapmayın baskıya. Kesinlikle buharsız ütü olmalı. Yani buhar yapmadan ütü yapmalıyız. Bu şekilde beş dakika boyunca ütülüyorum. Kaydırmamaya özen gösterin. Dikkatlice ütüleyin. Ve beş dakika sonunda açıyorum. Şu an çok sıcak, aşırı sıcak. Bir de e, kağıt olmadığı için bu daha da sıcağı emmiş bir durumda. Bu şekilde kesinlikle kaldırmayın. on dakika soğumasını bekledikten sonra kaldırıyorum ben. Tabii çok soğumuş benimki. Bu yüzden bazı yerleri kalkmadı. Ben o yüzden bir daha ütü basıyorum şu an. Biraz ısınsın, kendine gelsin diye. Çok fazla değil. Bu soğumuş ütüydü. Fişini çekmiştim. Şimdi daha iyi kalkıyor. Çünkü biraz sıcağı hatırlattık baskıya. Soğuduğunda kalkmıyor. Tamamen soğutmayın. Dikkatlice çeke çeke bu şekilde kaldırıyorum. Direkt çekmeyin. Çok yavaş hareketlerle kaldırın. Ben şu an hızlandırdığım için hızlı görünüyor olabilir ama çok yavaş hareket ettim. Dikkatli kaldırın çünkü geri dönüş olmuyor. Bu şekilde çıkardım. Gördüğünüz gibi bu kabıydı ve baskım bitti. Şimdi o tülbentimi tekrar üstüne koyup bu sefer sabitlemek için tekrar ütülüyorum. Ve baskım bitti. İşte bu kadardı. Defterimi de aldım altından. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Baskı bu kadar. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.